Bu savaştan Türkiye ve Türkiye ve Suriye'yi savaştıracağım. Müttefikleri sayarsak ilk olarak Türkiye'nin yanında Türkiye'nin yanında Azerbaycan, Pakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan olurdu. Olurdu. Pakistan Pakistan'da yer alırdı. Yer alırdı. Suriye'nin yanında Mısır, Libya, İran, Irak, Rusya olurdu. Çin de aynı zamanda destek verirdi. Rusya ve Çin'in savaşa girdiğini gören A B D ise arka taraftan da Türkiye'yi desteklerdi. Türkiye'yi desteklerdi. Onun yancısı ülkeler Fransa, İngiltere ve İtalya'da Türkiye'yi desteklemek zorunda kalırdı ve NATO'da NATO'da destek verirdi Türkiye'ye. İlk olarak saldırılara başlarsak, ilk saldırı Türkiye'den geldi. Geldi ve Türkiye Hatay şehri üzerinden üzerinden İdlib kentine on bin asker çıkarttı ve saldırarak İdlib kentini ele geçirdi. Bunu gören Suriye ise Arap Birliği Arap Birliği'nden asker ve teçhizat yardımı aldı. Arap Birliği'ne üye olan ülkeleri sayacaksak Libya, Mısır, Mısır, Suudi Arabistan, Katar, Umman, Birleşik Arap Emirlikleri, Irak, Irak ve Pakistan. Ancak Pakistan ve Katar Türkiye'ye Türkiye'ye karşı karşı Suriye'nin yanında olmazdı ve aynı zamanda Pakistan ve Katar Türkiye'yi destekleyeceğini açıkladı. Derken Suriye, ay Türkiye ise Suriye'nin kuzey topraklarını almayı başardı. Derken Arap Birliği'ne üye olan ülkelerden biri, biri Suudi Arabistan askerlerine Ramat kentinden geçirdi ve ve oraya getirerek bir, bir yığın asker doldurdu ve, ve birçok yardım talep etti. Suriye ise bunu güçlenerek kendi topraklarını almıştı. Almıştı ve Antakya, Osmaniye, Kilis, Gaziantep, Gaziantep'e de saldırarak bu gibi toprakları el, eline almış, almayı başarmıştı.
Başarmıştı. Ve ardından ardından Irak da saldırarak toprak almaya başladı derken İran'da saldırıyordu. Türkiye sıkışmıştı. Ancak NATO'dan destek geldi ve NATO üyesi olan ülkeler Amerika Birleşik Devletleri, Yunanistan, Bulgaristan ve Arnavutluk Türkiye'ye birçok yardımda bulundu. Yunan, Yunan, ay, Türkiye, Türkiye ise bütün bu ülkelerin kıyı, bütün bu ülkelerin kendine sınırı olan şehirlerini bombaladı ve haritaya böyle bir kilometre çıktı. Çım. Türkiye ülkesi üyesi olan Türkiye'nin destekçisi Azerbaycan'da da buradan gemilerini getirerek kuzeyden kuzeyden ilerlemeye başladı. Karaç kentini de alınca başkent Tahran'a geldi. Ancak başkentini Ahvaz şehri olarak değiştirdi. Azerbaycan'da da eski başkent Tahran'ı aldı. Derken derken Türkmenistan ise kıyı kesimlerinden toprak almaya başladı. Ladım. Ancak Suudi Arabistan İran'ı desteklemediğini açıkladı. Açıkladı ve mecburi olarak Türkiye'nin yanında yer aldı. Dım. Aldım. Ancak savaş ancak Türkiye'nin yanında yer almaktan da çekildi ve tamamen savaştan çekildi. Dim. Bu arada Katar ise ise gemilerini Süveyş kanalından geçirtip Türkiye'ye asker daha fazla asker gönderdi. Ve Türkiye daha da güçlenerek Suriye'den ilerlemeye devam ediyordu. Bu arada Irak, Suriye, Irak'tan da toprak alıyordu. Derken Suriye, Suriye ise, ise oraya biraz asker göndermeyi denedi ancak başarısız oldu. Derken Irak ise oradaki yenilgiyi fark edip Diyala üzerinden, Diyala şehri üzerinden kendi topraklarını aldı ve gizlice Suriye'ye birçok yardımda bulundu. Bu yardımları Türkiye göremedi.
göremedi ve Türk Suriye ise toprak almaya başladı derken Türkiye'nin ana şehirleri Antakya, Osmaniye, Kilis, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin'i ele geçirdi. Bu Türkiye bunun Irak'a yaptığını duyunca Irak'a çok öfkelendi ve Irak'a savaş ilan ederek ederek kuzeyini ele geçirdi. Derken Suriye'de Adana, Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya, Elazığ, Diyarbakır ve Batman gibi şehirleri ele geçirdim. Ele geçirdim. Derken tekrardan bir Suriye üyesi olan Libya ise askerlerini Muğla tarafına getirdi. O Muğla'ya asker çıkartıp Muğla'yı ele geçirdi. De. De. Ancak Yunanistan Türkiye'yi pek fazla desteklemek istemediğini istemediğini açıkça söyleyemedi. O yüzden adalar üzerinden Libya'ya destek yağdırdı ve Antalya ve Burdur'u da ele geçirdi. De. Ve Türk ancak Yunan Yunanistan toprak alamıyordu. Çünkü Türk, gizliden Türkiye'nin müttefiki olarak gözüküyordu ancak o da bir Suriye müttefikiydi. Müttefikiydi ve gizliden Libya'ya Libya'ya asker veriyordu. Ve Libya'da Antalya, Aydın ve İzmir gibi güzel şehirlerimizi de ele geçirdi. Ele geçirdi. Ancak ancak Türkiye Cezayir'de savaşa girerek Türkiye'nin yanında yer aldı ve Libya'nın ve Yunanistan'ın Libya'ya asker verdiğini görünce bunu Türkiye Türkiye'ye bildirdi ve şöyle bir mektup, mektup gönderdi. Hey Türkiye, Libya senden toprak alıyor ve Yunanistan da ona asker veriyor. Bir şey demeyecek misin? Diye bir çağrıda bulundu ve ardından ise ise Türkiye bunu duyunca duyunca ilk önce Yunanistan'a aşırı kızmış ve öfkelenmiştim. Aynı şey Libya'ya da yaşıyordum. Ve ikisine de asker çıkartıp Komotin, Selanik gibi şehirleri ele geçirince Libya ise aldığı topraklardan çekildim. Çek, direkt olarak çekildim. Ve aynı zamanda savaştan da çekildi.
Ve ardından ise ise Türkiye güneyden de geliyordu. Yunanistan ise buna bir çare bulamadı. Bu arada Yunanistan ise NATO'dan atıldı. Atılmıştı. Ve Türkiye'ye böyle bir davranış uyguladığı için için artık NATO'da değildi derken Türkiye Midilli Adası'nı da ele geçirdi. Ardından Lamia kentini de ele geçirdi. Ve Türkiye ise buradan tank ve uçaklarıyla saldırıyordu. Derken Suriye bu saldırıyı fırsat bilerek Mersin, Karaman gibi şehirleri ele geçirdi ve ardından Tunceli, Tunceli, Şırnak, Doğu kentlerini de ele geçirince Irak'ta bunu duyunca güç aldı. Aldı ve topraklarını almaya devam ediyordu. Ediyordu. İran ise ilk önce Türkmenistan'a o kışına tank göndererek kendi topraklarını ele geçirdi ve Aşkabad'a saldırarak Aşkabad'a girdi. Ve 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 Türkmenistan'a kendi toprakları verilerek savaştan çekildi. Derken Türkiye kısa sürede bütün Yunanistan'ı ele geçirdi. Ele geçirdi ve Suriye Suriye üzerinde üzerinde saldırarak toprak ele geçirmeye başladı. Başladı ve oraya askerlerini göndererek toprak almaya başladı. Başladı derken Suriye'de oraya tanklarını getirmiş ve ve uçaklarıyla Ankara dahil bütün toprakları bombalıyordu. Türkiye'de tam on beş milyar milyon vatandaşımız hayatını kaybetmiş olurdu. Olurdu ve ve Suriye ise bu yaptığından zevkle izlerdi. Türkiye bunu görünce asker sayısını tam altı milyon yapardı. Yapardı. Ve bütün mültecileri bütün mülteci, mültecileri ise Suriye'ye postalardı ve ülkede bir tane bir tane Suriye kalmazdı. Suriyeli kalmazdı. Evet, savaşı devam edersek hızlıca topraklarını almaya, almaya başladı Türkiye.
Ve toprak almaya devam ediyordum. Ediyordum. Dum. Du Suriye ise kaybettiğini anladı ve savaştan çekilmeye karar verdi. Böylece Türkiye, Azerbaycan, Pakistan, Özbekistan, Kırgızistan ve ve Kazakistan kazanmış oldu. Abone olmayı unutmayın.